Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine biz geldik arkadaşlar. Uzun zamandır yoktuk, değil mi Mert?
Evet.
Evet. Ee, arkadaşlar şimdi biz bugün ne yapacağız?
Atı, e, şey şu e, bunları babam getirdi.
Ee,
Atatürk resmini de babam getirdi. Şimdi onları annem yapıştıracak. Burada da bir tane harita boyayacağım ben.
evet arkadaşlar, şimdi Mert'in ödevi var. Türkiye'yi tanıyoruz, değil mi?
Evet.
Size de arkadaşlar böyle bir ödev e, çıkarsa yarın öbür gün e, mesela size bir fikir olabilir değil mi bizim yaptığımız?
Evet.
Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir fön kağıdı, fon kağıdı aldık.
<laughs>
E, fosforlu yeşil rengini seçtik.
Bu arada bunu ne zaman aldık biliyor musun? Babam tatil olduğunda biz ikimiz simit almaya gitmiştik. Annem de başka bir yere gidip oradan böyle yeşil bir fuan kağıt aldı.
Evet. Kırtasiyeden aldık değil mi? Şimdi arkadaşlar biz onu açacağız. Şöyle büyük çünkü. Şöyle arkadaşlar şimdi ben bunları güzelce keseceğim. Türkiye yazısı. Şöyle bir bayrağımız var. Bir tarafa bayrağını yapıştıracağız. Aç bakalım kağıdını gösterelim.
Açtım açtım.
Aç şöyle. Hı hı.
Oo, ne kadar büyük arkadaşlar.
Şöyle gösterelim arkadaşlara. Evet. Şöyle tutalım.
Şey arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Ee, bir kere biz bunlar yapmak için güzel resimler yapıyorduk. Ee, o zaman da elektrik kesilmişti. Video çekmek istiyordu benim canım sizler için. Ama o zaman elektrik kesiliyordu.
Ama olmadı.
Elektrik kesilmişti. O yüzden çekemedik o zaman.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben bu bayrağı şöyle güzelce keseceğim. Arkadaşlar bayrağı buraya yapıştıracağız. Değil mi? Bu şimdi kıvrılıyor ama biz bunu birazdan hallederiz. Şimdi sadece gösterelim. Türkiye yazısı şöyle ortaya yapacağız. Ee, bir de arkadaşlar şöyle güzel bir Atatürk resmimiz var.
Ben Atatürk'ü çok seviyorum.
Evet. O bize, o bize neyi hediye etti?
Bak hangi yıl? Türkiye'yi.
O bize Türkiye hediye etti değil mi arkadaşlar?
Türkiye'yi hediye etmedi. Ee, İstanbul'u hediye etti.
<laughs> O bizi bütün Türkiye değil mi hediye etti?
Evet.
Onu da arkadaşlar şöyle yapıştıracağız.
Ama o öldü.
Maalesef. Değil mi?
Hı hı.
Ee, şurada arkadaşlar bir de şöyle haritalarımız var. Bölge bölge. Biliyorsunuz e, Türkiye'nin bölgeleri var.
Onu ben de hepsini ben boyayacağım.
Marmara bölgesi, işte Ege bölgesi. Dur şimdi daha başlama. Şimdi Mert arkadaşlar bunları hepsini tek tek e, boyayacak.
Boyayacağım. Yeah!
Evet, sonra bunları buralara yapıştıracağız arkadaşlar.
Bak burada Türk var.
Mert bunları ezberleyecek.
Bu ne ya?
Şimdi biz başlayalım. Ee, biraz sonra tekrar yanınıza geleceğiz. Evet arkadaşlar biz bayağı ilerledik.
Bye.
Mert şöyle haritayı boyuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Ee, şunları Mert boyadı. Marmara bölgesi, Ege bölgesi. Şuraları boyadı arkadaşlar. Mert boyuyor. Ben de bunları kesiyorum. Şu şekilde.
Atatürk şöyle arkadaşlar. Bayrağımızda bayrak e, resmimizde kestim. Şurada da arkadaşlar Türkiye yazıyor.
Da da da.
Bunları da tek tek kestim. Bunları hepsini yapıştıracağız. Şimdi bir tek haritamız kaldı arkadaşlar. Mert bunu da boyayacak. Ee, şu an İç Anadolu bölgesini boyuyor. Ee, bir tek Karadeniz bölgemiz var Mert?
Kaç Yedi.
Evet arkadaşlar, toplam yedi bölgemiz var. Ee, şimdi Mert onu bitirsin. Ben onu da keseceğim. Sonra Mert, ben onu keserken evet.
Bitirdim zaten, bitirdim.
Ben onu keserken Mert bunu boyayacak. Ondan sonra bunları hepsini buraya yapıştıracağız arkadaşlar. E, Mert'e ben bütün bölgeleri anlatacağım, öğreteceğim. Ondan sonra tekrar değil mi geliriz arkadaşların yanına?
Evet, burada ne yazıyor?
Evet, o Güney Anadolu bölgesi.
Hı.
Şöyle arkadaşlar, ben bunları böyle kestim. Mert bunları şöyle boyadı. Hadi bak.
Bunu nasıl boyamışım?
Çok güzel boyadın.
Bunu istediğim bir renk boyadım.
Şimdi, şimdi ben bunu alayım. Sen şu e, son Karadeniz bölgesini de boya. Tamam mı? Ondan sonra ben bunu da keseyim. Bunu da keselim. Ondan sonra tekrar gelelim arkadaşlar.
İstediğim mi?
Bakalım sonucumuz nasıl olacak.
İstediğimiz mi renk?
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizim ödevimiz bitti.
Hı hı.
Göstereceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Evet, bak öncelikle anne bayrakta yaptı ve şey bunu ikimiz yaptık.
Anlat bakalım. Hadi sen anlat bakalım. Şimdi
Bu bizim bayrağımız, Atatürk bayrağımız.
Türkiye bayrağımız. Burada Türkiye yazıyor.
Bun, bun, burada bir tane Atatürk'ümüz var. İşte burada da
Bölgeleri var değil mi Türkiye'nin?
evet.
Kaç tane bölgesi var?
Yedi.
yedi. Sayalım mı arkadaşlara?
Bir, iki, üç, dur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi. Şimdi arkadaşlar şu aslında Türkiye'nin haritası arkadaşlar. Şu komple.
Merve'nin yaşadığı yer burası, bizim yaşadığımız yer burası ve bizim yaşadığımız yer burası ama ben burayı su yaptım tabii.
Evet. Arkadaşlar şöyle anlatalım. Şimdi bu aslında Türkiye'nin haritası değil mi?
Hı hı.
Ee, şimdi Türkiye haritası yedi bölgeye ayrılıyor.
Evet.
Ee, Türkiye'nin hemen böyle üst tarafı Karadeniz bölgesi değil mi?
Hı hı.
Burası Marmara bölgesi. Mesela Bursa'da Mert'in arkadaşı yani kuzeni yaşıyor. Ee, sonra İç Anadolu bölgesi. Burada da biz yaşıyoruz arkadaşlar. Eskişehir'de değil mi?
Biz biz tabii Mert'e Merve'ye çok yakınız.
Evet, biz şöyle yakınız Merve.
Hı hı.
Sonra arkadaşlar şöyle aşağıda Ege bölgesi var.
O
Evet.
Bak burası neresi? <laughs> Burası çok küçük değil mi?
Orası Yalova. Evet, küçücük orası ama orada deniz var.
Evet.
Ya. Burası deniz arkadaşlar bu arada. Bu İstanbul. Bu da Marmara Denizi arkadaşlar. Mavi boyadı Mert.
İstanbul hangisi bu da?
Burada İstanbul bak. Marmara Denizi yaptık orayı.
Burası neresi?
Sırayla gidiyoruz. Burası arkadaşlar Ege bölgesi.
Burası neresi arkadaşlar?
Burası Uşak. Burası Kütahya. Mesela burası da Eskişehir'e çok yakın. Sonra aşağıda arkadaşlar Akdeniz bölgesi var. Burada da
Orası, burası neresi?
e, burası Mersin, burası Antalya arkadaşlar.
Ee, Antalya'ya gidelim.
Evet arkadaşlar, Antalya'da burası zaten burası zaten deniz arkadaşlar.
Antalya çok yakınmış.
Şu Antalya'nın şu tarafı hep deniz arkadaşlar. Sonra böyle gidince burası Güneydoğu Anadolu bölgesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Tabii bunları ben boyadım.
Evet, bunlar hep Mert böyle ve yedinci bölgemizde Doğu Anadolu bölgesi arkadaşlar. Bunlar hep böyle Mert boyadı. Şu şekilde. Bu da Türkiye haritamız.
Bunu anlatmış mıydım?
Onu, evet, o ilk onu söylemiştik zaten. Arkadaşlar siz de hangi bölgede yaşıyorsanız yorumlarda yazın.
Arkadaşlar hangi bölgede?
Bakalım arkadaşlar hangi bölgede yaşıyor? Mesela biz İç Anadolu bölgesinde yaşıyoruz.
Ben biliyorum. Ben ben biliyorum nerede yaşadığını. Burada yaşıyor.
Kim? Kim?
Arkadaşlar
Arkadaşlar her yerde olabilir. Burada da olabilir.
nerede?
Burada da olabilir. Burada da.
Nerede yaş Nerede yaşıyorlar biliyor musun?
Her yerde olabilirler.
Burada yaşıyorlar.
Bilemem. Her yerde olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz ödevimiz böyle bitti.
Burası daha küçük.
Evet, orası küçücük. Şimdi Mert bunları hepsini ezberleyecek. Şimdi ben Mert'e hepsini anlatacağım. Mert bunları hepsini ezberleyecek. Yarın okulda sunum yapacak, değil mi?
Evet.
Yarın başka öğrencilere ve öğretmenlere anlatacak arkadaşlar.
Annem bana dedi ki ayın otuzunda okula gideceksin. Yarın da otuz, ayın otuzu olacak.
Evet arkadaşlar, bugün ayın yirmi dokuzu, bugün Cumhuriyet Bayramı değil mi?
Evet ama maalesef biz gidemedik.
Biz gidemedik arkadaşlar, ödev yaptık. Ama bence çok güzel oldu. Bunlar hep Mert boyadı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, o zaman şimdilik arkadaşlara bay bay diyelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Ee, şey, burada e, okula az kişi gidecek. Ee, az kişi gidecekti bugün.
Evet, bugün bugün değil, dün. Bugün çünkü zaten kimse gitmedi.
Hı hı.
Ama dün yarım gün olduğu için az kişi gidecekti. Mert gitmedi arkadaşlar. Evet, o zaman e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Başlar.
E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese
Evet.
bay bay.
Bye. Bye.